Harika, vallahi şaka yapıyorsun değil mi? Şaka değil mi? Abi sen şaka, şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka falan yapmıyorum. Eğer bu kızla evlenmek istiyorsan alacaksın çiçeğini, çikolatanı, gelip adam gibi isteyeceksin. Ha bu arada vaktinde gel çünkü vaktinde gelmeyen damada kimse kız vermez ona göre.
Tamam. Tamam Haluk. Görüşürüz. Kalkalım mı artık biz?
Kalkalım.
Hadi. Görüşürüz Haluk.
Hadi hadi iyi akşamlar, bekliyoruz yarın.
Hadi hoşça kal.
Hadi hadi.
Hadi Meltem görüşürüz.
Tunacığım görüşürüz yarın.
Hadi
Hoşça kal canım.
Hadi. Efendim?
İyi akşamlar, rahatsız ediyorum. Ben Haluk Bey'in iş yerinden Melis.
Buyurun.
Ee, Haluk Bey ile görüşmem mümkün mü?
Tabii. Bir dakika lütfen. Haluk, seni arıyorlar.
Kim?
Melis Hanım.
Efendim Melis? Benim arabada mı? Yo, görmedim. Neyse yarın bindiğimde bakarım gene. Tamam tamam merak etme, bakarım ben. Aha. Yok yarın alamam seni. Çünkü yarın şantiyeye gideceğim. Tamam tamam. Ofiste görüşürüz. Sağ ol, iyi akşamlar. Sana da.
Bir çay daha ister misin?
Yok yok. Çok içtim ya. Oh.
Kim bu Melis? Mesaiye birlikte kalınıyor. Arabada birlikte gidilip geliniyor. Montundaki parfüm kokusu da belli oldu.
Öf Allah. Ben yatıyorum.
Ben? Haluk. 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 Uyudun mu ya? Haluk.
Saçmalama Meltem. Haluk böyle bir şey yapmaz. Yapmaz ama her gece şansını denemeden uyumayan adam şimdi horul horul uyuyor. Ay yok, kendine gel ya. Haluk seni aldatmaz. Sen öyle san. Peki o zaman iş yerine gelen stajyer kızdan sana bahsetti mi?
Bahsetmedi.
Niye bahsetmedi? Bir düşün bakalım. Niye? Çünkü senin bilmeni istemiyor. Niye? Sen bakma onun söylediklerine. Onun tek derdi senin kocanla aranı bozmak. Ya sen sanki Haluk'u tanımıyorsun. Haluk iş yerinde olanları anlatmaz ki. Akşam eve geldiği zaman kerpetenle laf alamazsın ağzından.
Doğru söylüyorsun. Yani Haluk hiçbir zaman eve geldiğinde anlatmaz olanı biteni.
Peki ya parfüm? Parfüm, hı? Yani kadının parfümünün Haluk'un montuna sinmesi için çok yakın olmaları lazım.
İyi soru. Bu soruya var mı cevabı?
Var tabii. Bahar aylarındayız. Havanın nasıl olduğunu biliyorsun. Sabah evden çıkarken hava güzeldi belki, güneşliydi. O da üşümeyeceğim diye ince giyindi. Sonra akşam olunca güneş gidince hava buz gibi oldu. Kız da arabaya binince üşüdü. Haluk kaba biri değil ki. Ona ceketini vermiştir. Ne var bunda?
Olabilir tabii yani. Haluk kaba biri değildir, öyleymiş gibi görünür ama yok yani böyle durumlarda ince davranır.
Peki kızın arabada düşürdüğü eşyasına ne diyeceksin?
Anlamadım.
Bence anlamazlıktan geliyorsun. Kız aramadı mı arabada bir şey mi düşürmüşüm diye? Peki o şey nasıl düştü? Öyle durup dururken çantasından mı düştü?
E ne oldu da düştü peki?
Vallahi artık o kadarını bilemem yani, nasıl bir ateşli durum olduysa. Aa, inanma sen bu iftiralara. Sen kocanı tanımıyor musun? Kaç senelik kocan. Haluk böyle şeyler yapmaz. Hem daha kızı da görmedin. Belki Haluk'un dönüp bakmayacağı kadar çirkin bir kızdır. Sen duymadan görmeden şeytana inanma. Ben bunca yıldır şunu bilir, şunu söylerim. Erkek milletini öyle rahat bırakmaya gelmez. Kocanı kontrol et, sürekli gözün üstünde olsun. Kocan seni aldatıyor, aldatmıyor. Kontrolü elden bırakma. Kocana güven.
Aa yeter!
Oy. Ana ne oldu? Ne oluyor?
Yok yok bir şey, ben rüya görmüşüm. Yok bir şey canım, yat sen yat.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.